Ilgaz Dağı geliyor mu? Geliyor. Ilgaz Dağı geliyor. Hay maşallah, heybetine bak. Kemal abi. İmdat Bey, Erzurum adaylarımız da var. Her yöreden adayımız var. Ama Çankırı geliyor. Allah razı olsun başkanım.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Buyurun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çankırı'yla başladık. Anadolu. Bu da mı Anadolu? Çankırı'dan. Çankırı'dan değerli hemşerimiz Anadolu. Kendisi yedi yüz doksan iki kilo. Değerli başkanım, müziği alalım arkadaşlar.
Selam Serhat boyuna, gel aşıklar yatağına, arpa çaya çıldıra, Kars Kalesi Kazmana, selam.
Evet. Da. Allah razı olsun. Kalpli geliyor efendim. Kalpli. Evet. İsmini yandaki kalpten bakın. Tam sırtında bir kalp var, görüyorsunuz. Allahu Ekber. Gül Hanım. Dünyada gördüğünüz en romantik hayvan. Buyurun. Evet. Paşa geliyor. Kastamonu Paşa. yedi yüz seksen. Giderler. İnşallah gider. İnşallah. Giderlerse giderler. Hiç şey yapma. İyi davranalım. Abi tek eliyle çekiyor. Çek abi. Onur sen böyle gel. Lazımsın bize, gel. Evet. Devam. Maşallah. Kıymetli jürim. Polat geliyor. Edirne'den geldi kıymetli başkanlarım ve değerli jüri üyelerim. Bak. Müsaadeniz var mı efendim? Uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Eyvallah. Malkoçoğlu Mahallesi bölgesinden bir alkış geldi oradan. Samsun'dan yakışıklı değil mi? Yakışıklı altı yüz seksen kilo. Sizin Allah'ınıza kurban arkadaşlar. Yakışıklı gitmek istemiyor. Teşekkür ederim. Tosun Paşa geliyor. Kastamonu. Kastamonu Devrekani'den Tosun Paşa. Tosun Paşa değil mi? Hoş geldin. Nasıl? Ordulu hemşerilerimiz. Bak güzelliğe bak. Bak orduya bak maşallah.
Bak kuyruğunu tutuyorsun reis, kısabilirsen. Hay maşallah. Heybetine kurban be. Abi sıkı tut, aman gözünü seveyim. Aman aman. Ediyoruz sen, sayın jürim. Evet. Sivas'tan boncuk geliyor. Bak. Bak güzelliğe bak. Gel boncuğa. Yürümez her yerde boncuk. Fazla yürütme. Bak. Bak boncuğa bak. Arkadaşlar Ömer bir al müziği. Şu güzel ekber. Sağlam mı abi? Teşekkür ederim. Serbest bırakabilirsin. Boncuk Sivas'tan tam sekiz kilo. Bu arada diyette biraz, onun için kilo. Teşekkür ediyoruz. Evet. Kıymet Sultan Gazi mi geliyor? Paşa mı? Bak. Bak güzel. Kaç kilo? yedi kilo. Bak güzelliğe bak. yedi kilo. Bak güzelliğe bak. Bak güzel. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Maşallah. Hocam o Sultan Gazi Belediyesi At Çiftliği'ne hediye etti. Yaşar Bey teşekkür ederiz. Başkanım hediyeyi kabul ediyor muyuz? Tek olur bir çek Furkan'ı böyle. Her yerde bulamazsın. Bak Furkan bir fotoğraf ver. Evet efendim. Bu arada katılan bütün adaylara hediye paketleri var. Bütün adaylara. Hediye paketleri de varmış. Kurban Bayramı. Herkesin adayları var. Ama kıymetli jüri heyetimiz ve jüri baş... Bakalım, evet puanlar veriliyor. Merakla her zaman komşularının yanında. Her yerde değerli başkanım sizlerle, Allah razı olsun. Ekibiyle beraber.
sekiz puanla Saykal Saykal Ilgaz Çankırı'dan Kalpli.
Kalpli üçüncümüz. Kalpli'yi buraya bir alalım. Evet. Temsili olarak olabilir Kemal abi. Takacak mı? Tamam abi. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bir, bir fotoğraf alalım Kemal abi. Bak bak maşallah. İkincideyiz. Kalpli'yi uğurluyoruz. Kalpli'yi uğurlu abi. Uğurla kalpli. İkinci müziği alalım.
yetmiş beş puanla Yaren Ağası.
Yaren Ağası.
Evet.
İkinci Yaren Ağası. Yaren Ağası ikinci. Evet, hediye paketini alalım. Yardımcımız, ilçe tarım müdürümüz, veterinerlerimiz, iştirakler müdürümüz. Evet. İkincimiz Yaren Ağası. Birinci geliyor. dört yüz seksen beş puanla birincilik ödülü Tokat'a Baba Yiğit'e gidiyor. Baba Yiğit'e. Baba Yiğit geliyor. Baba Yiğit geliyor.
Tamam. Müziği alalım Ömer. Müziği alalım Ömer. Müziği al biraz. Evet kıymetli başkanım tam altınımızı takıyor.
Tam altınımızı takalım ha.
Baba Yiğit'e Tokat'tan başkanım. Evet biraz arkadaşlar. Mehmet Bey, şu Zekeriya Bey teşekkür ederim lütfen.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Tacı olabilir. Böyle bir şöyle dur.
Ta, şu tacın güzelliğine bakar mısın? Maşallah. Başkanım teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir fotoğraf.
İsa Bey, ilçe tarım müdürüm. Jüri, jüriyi de alalım böyle. İsa Bey buyurun efendim. Allah razı olsun. Yakup Başkanım, Mustafa kardeş, bütün jüri burada. Evet, ta, taca düştü başkanım.
Tacı düştü.
Nazara geldi.
Nazara geldi.
Evet, evet. Tamam, fazla da şey yapmayalım. Zaten başkanım buradayız efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Kaşıkçı elması bak bu karışmayın. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün Sultangazi'de kurban pazarımızdayız. Her sene yaptığımız gibi bu sene de kurbanlık, en iyi kurbanlığı seçmek için bir yarışma düzenledik. Bugün de yarışmamızın sonucuna ulaşmış olduk. En güzel kurbanları beş tane jürimiz vardı. Onlar seçmiş oldular. Öncelikle buraya kadar, Sultangazi Kurban Pazarı'na kadar Anadolu'nun dört bir yanından gelen kurbancı kardeşlerime gönülden teşekkür ediyorum. İşleri bereketli olsun, hayırlı olsun. İnşallah sağlıkla, sıhhatle memleketlerine dönerler. Bugün bin otuz kiloyla Baba Yiğit, Tokat'tan gelen bir Baba Yiğit birinciliği almış oldu. Tam altında da onu ödüllendirmiş olduk. Yine diğer ödüllerimizle de yarım altın ve çeyrek altında da diğer hayvanlarımızı ödüllendirdik. Tabii bunlar, vermiş olduğumuz bu ödüller onlara küçük bir hediye. Ama biz aslen şunu öne çıkartmaya çalışıyoruz. Hayvanlarımıza güzel bakanları, onları güzel besleyenleri ve esasında huyları da iyi olanları seçiyoruz. İşin bu tarafının önemli olduğunu biraz önce arkadaşlarımız da ifade etti. Huy güzelliği de önemli dedik ve kurbanda huyu güzel olan hayvanlarımızı da bu kriter içerisine sokmuş olduk. Bundan sonra da Sultangazi'de, kurban pazarında her sene yaptığımız gibi hayvanlarımızı, en iyi kurbanlıkları seçmeye gayret edeceğiz. Ve bu vesileyle herkesin Kurban Bayramı'nı gönülden tebrik ediyorum. Nice güzel kurban bayramlarında, bayramlarda, sağlıkla, sıhhatle hep beraber buluşmak temennisiyle bütün Türkiye'nin Kurban Bayramı'nı gönülden tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Başkanım bir poz alalım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Paşa'yla bir poz alalım başkanım.
Bu da paşamız. Evet, bu paşa.
Sultan Gazi'nin gururu.
Bu Sultangazi, bu da mansiyon ödülüne layık gördük bunu.
Sağ, sağ olun başkanım.
Bunu bize hediye etti.
Size hediye edildi. Hediye edildi, evet.
Bu da Sultangazi pazarımızda hep biz hediye veriyorduk. Bugün de Yaşar kardeşim dedi ki bunu bizim e, at çiftliğimizde hayvanlarımızın bulunduğu bir alan var.
Aynen başkanım. Sağ olun başkanım. Sağ olun. At çiftliğine.
Birçok hayvanımızın bulunduğu bir alan. Bunu besleyeceğiz.
Bir tane dişi var başkanım.
Zamanı gelince tamam, süper.
Dişi var, onu da yarın getireceğim. Bunu şimdi bugün vereceğim.
<laughs> Harika.
Dişi de yarın getireceğim.
Zamanı gelince inşallah keseceğiz bunları.
İnşallah, inşallah başkanım.
Kurban, yine bir kurban zamanında Sultan Gazilere hediye edeceğiz inşallah.
Seneye, seneye, seneye inşallah kesilir başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Sağ olun başkanım.
Sağ olasın.